Baraj inşaatlarımızda, yeni yerleşim yerinde toplam şantiye işçimiz 5000 civarında. Bu nedenle sık sık bu denetimleri yapmak zorundayız. Bugün de burada ana gövdedeki şantiyemizi denetledik. Kurallara uyulup uyulmadığını, maske, temizlik, sosyal mesafenin mümkün mertebe işçilere anlatılıp anlatılmadığını, yemekhanelerinin, kaldıkları yerlerin, banyo, tuvalet gibi hizmetlerin nasıl olduğunu denetledik. İşçilerimizin gönlü rahat olsun, onlar için her türlü tedbirin alındığını büyük bir memnuniyetle görmüş olduk. Doktorlarımız da burada, kolluk ekiplerimiz de burada. Zaten tedbirler alınmadığı zaman biz her türlü ceza işlemi yapmak için de gerekli yetkiye sahibiz. Ancak gönül rahatlığıyla burada evlerine ekmek götürebilirler.
Tabii özellikle bayramlar sonrası ülke genelinde pandeminin biraz yaygınlaştığını hep beraber müşahede ettik. Ama görüyoruz ki bugün Yusufeli'mizde hakikaten bununla ilgili bütün tedbirler sıkı bir şekilde uygulanıyor ve ciddi bir gerileme sağlamış durumda. İnşallah önümüzdeki süreçte bunu sıfırladığımız günlerde hep beraber birlikte göreceğiz. Ama buradan bütün hemşehrilerimize, çalışan işçi kardeşlerimize şunu söyleyebilirim. Bunu ancak birlikte yenebiliriz. Eğer ilgililer tarafından yapılan uyarılara dikkat, maskeye, mesafeye, temizliğe hep beraber dikkat edersek bunu hep birlikte de yenmiş oluruz. Önümüzdeki günler inşallah sıfır vaka müjdesini de hep birlikte duyacağız diye umuyorum. Ülke genelinde buna ulaşmak için de hepimiz bir emek sarf etmek zorundayız. Sosyal yaşantımızdan bir takım fedakarlıklarda bulunmak zorundayız diyorum. İnşallah sağlıklı günlere hep beraber kavuşuruz.
Tam da barajın yapıldığı yerde önce insan sağlığı diyerek yola çıktık buraya. Belediye başkanımızla, kaymakamımızla beraber hani burada çalışan işçilerimizin sağlığını her şekilde korumaya çalışıyoruz. Onların kafalarındaki soru işaretlerine cevap aramak için şirket yetkilileriyle konuştuk. Yani gerekli tedbirleri aldık, uyarılarımızda bulunduk. İnşallah el birliğiyle hep birlikte bu pandemiden birlikte çıkmayı düşünüyoruz. Allah nasip eder.
Malumunuz üzere tüm dünya etkisi altına alan koronavirüs Türkiye'de de etkisini gösteriyor. Biz de çalışma şartlarını buna göre adapte etmek, buna göre düzenlemek amacıyla bir takım tedbirler almıştık. Sizin de malumunuz üzere Valilik İl Hıfzıssıhha Kurulu bundan yaklaşık bir ay önce karantina şartlarında çalışma adına bir karar almıştı. Biz de bu karar doğrultusunda şantiyemizi karantina ilan ettik. Karantina şantiyesi olarak ilan ettik ve bu anlamda bütün çalışanlarımızı şantiyemizde barındırmak suretiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Artan vaka sayılarını kontrol altına alabilmek ve vaka sayılarını düşürebilmek adına yapılmış olan bu karantina uygulamasında son derece memnunuz. Denetlemelerden de son derece memnunuz. Gerek kaymakamlığımız, gerek belediye başkanlığı, gerek il sağlık müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan bu denetlemelerde hem biz yaptığımız işten emin oluyoruz, hem çalışanlarımız kontrol altında olduklarını hissediyorlar, hem de karantina şartlarına uyup uyulmadığı kontrol edilmiş oluyor. Bu şekilde vaka sayılarında epey bir düşmüş olduğunu görüyoruz ve şantiyemizde aktif çalışma alanlarında bir problem olmadığını görüyoruz. İşimize devam ediyoruz bu şekilde.